Anadolu coğrafyası binlerce yıldır pek çok topluluğa ev sahipliği yaptı. Haliyle günümüzde her bir topluluğun kültüründen izler bulmak mümkün. Konu Anadolu'nun zenginliği olduğunda akla gelen ilk unsurlardan biri de yüzlerce hatta binlerce yıldır var olan ritüeller. Kimi zaman yağmuru dindirmek, kimi zamansa kötülüklerden korunmak için gerçekleştirilen bu ritüeller günümüzde mümkün olduğunca yaşatılmaya çalışılıyor. Birçoğu unutulmuş olsa da güzel coğrafyamızda hala pek çok ritüel gerçekleştiriliyor. İşte Antakya'dan Rize'ye ülkemizin unutulmaya yüz tutmuş ritüelleri. Konu hala yaşayan ritüeller olduğunda akla gelen ilk ritüellerden biri sis kovma duası. Profesör Doktor Ahmet Caferoğlu bin dokuz yüz kırk beş tarihli bir kitabında Trabzon'un Yomra ilçesinden ve Rize'den derlediği Güneş duasından bahseder. Bu duaya göre ateşe kına dökülürse yağmur durmaktadır. Yağmuru durdurmak için bir diğer seçenek ise kırk bir kel adamın adlarını birer birer sayarak bir ipe kırk bir düğüm atmak, ardından bu ipi kıbleye bakan bir duvara asmaktır. Sürmene bölgesinde ise kırmızı bir kukla hazırlanır ve değneğin ucuna takılır. Ardından çocuklar kukla önde olmak üzere evleri gezmeye başlar. Evlerden mısır unu, yağ ve kaymak toplayarak kuymak yaparlar. Bir kısmını da kayalara serperler. Bunun nedeni kargaların kuymağı yediğinde sisin de dağılacağına inanılmasıdır. Eş zamanlı olarak bir de tekerleme söylenir. Kuçkura ne istersin? Allah'tan güneş isterim. Hatunlardan baş yağ isterim. Verirsen ver gidelim. Vermezsen kov gidelim. Hemşin halkı yağmurun durmadığı anlarda bir çalı süpürgesini beze sararak bebek görüntüsü verirler. Ardından yörenin çocukları bu bebeklerle birlikte ev ev dolaşmaya başlar. Evin kapısına geldiklerinde ablik bublik ne istersin diye sorarlar. Cevapları ise şu şekilde olur. Bir kaşık yağ isterim. Tekneden kaymak isterim. Verene bir, koç oğlan, vermeyene kör, topal kız. O da yansın ateşe. Bu tekerlemeler eşliğinde evlerden topladıkları yağ ve unla höşmerim hazırlanır, eğlenceyle yenir. Zira bu iki doğa olayı Karadeniz'in ayrılmaz bir parçasıdır. Kimi zaman güneşe hasret kalınır.
Böyle anlarda güneş duasına çıkılır ve yakılan bir ateşte tereyağı eritilir. Ardından gökyüzüne atılır ve dua edilir. Rize'nin Pazar Horti köyüne ait Babra Bubrik adı verilen güneş duasının sözleri şu şekildedir. Babra Bubrik ne ister? Kaşık kaşık yağ ister. Folden yumurta ister. Tekneden kaymağı ister. Verenun oğlu olsun, vermeyenin köl topal kızı olsun. Allah'tan güneş ister. Eski çağlardan kalma bir Balkan geleneği olan Bocuk Gecesi günümüzde Edirne ve Tekirdağ'ın bazı köylerinde kutlanıyor. Bu gecenin kökeni konusunda belirsizlikler olsa da araştırmacılar bu ritüellerin Orta Çağ'a dek uzandığını düşünüyor. Bocuk Gecesi'nde insanlar bir araya gelerek bal kabağından yapılmış yiyecekler tüketiyor. Bal kabağına ek olarak kar suyunda haşlanmış mısır da ikram ediliyor. Unutulmaya yüz tutmuş bu ritüel yerel yönetimlerinde katkısıyla tekrar gün yüzüne çıktı. Bocuk Gecesi'nin kutlandığı tarihler değişiklik gösterse de genellikle yılın en soğuk zamanında kutlanması gerekiyor. Adını Bocuk ismindeki kötücül bir varlıktan alan bu gece, Bocuk'un zararlarından korunmamız gerektiğini hatırlatıyor. Bu gecede yapılan etkinlikler genellikle Cadılar Bayramı olarak da bilinen Halloween'a benzetiliyor. Yüzlerini boyayan gençler evlerin kapılarını çalarak kabak tatlısı istiyorlar. Bocuk'un hayvanlarına ve evlerine zarar vermesini istemeyen kişiler buralara da kabak tatlısı yerleştiriyorlar. Bir başka Balkan geleneği olan Koleda, kışın en soğuk gecelerinde kutlanıyor. Bu gecede aile bireyleri ve komşular toplanıp kötü ve karamsar düşünceler ifade eden kıyafetler giyerek hikayeler anlatıyorlar. Koleda, antik Slav mitolojisinde yeni doğan güneş anlamına geliyor. Kışın ilk günlerinde bebek formunda olan güneş yılbaşı ile birlikte ilahlaşıyor. Güneşin döngüleri Slav paganizminde farklı pagan tanrılarla ilişkilendiriliyor. Tıpkı Bocuk Gecesi gibi Koleda Bayramı'nda da balkabağı tüketiliyor. Koleda hazırlıkları genellikle yirmi Aralık'ta başlıyor. Kişiler o güne has kıyafetler giyip motifli şapkalar takıyorlar. Ek olarak Koleda'ya özgü ritüel şarkılarını söylüyorlar. Bu ritüel genellikle Kırklareli bölgesinde gerçekleştiriliyor.
Yaklaşık sekiz yüz yıldır Kaz Dağları'nda gerçekleştirilen bu ritüel aslında köylerde yaşayan Alevi Türkmenlere ait. Her yıl Ağustos ayında Kutup Yıldızı'nın dünyaya en yakın olduğu günlerde yöre halkı Sarı Kız'ın zirvesinde çadır kurup kurban kesiyor. Geleneğin şamanizmden kaldığına inanılıyor. Türklerdeki dağ kültü inancıyla bağlantılı olduğu düşünülen bu ritüelde Sarı Kız Tepesi ziyaret ediliyor, kurbanlar kesiliyor ve dilekler dileniyor. Ek olarak zirve yakınındaki ağaçlar kesilmiyor, hayvanlar avlanmıyor. Sarı Kız'ın mezarının olduğu düşünülen bu yer aynı zamanda Tanrı'nın evi olarak kabul ediliyor. Zira tüm gök tanrıların yükseklerde özel bir tapınma yeri bulunmakta. Dağ da genelde gökle yerin birleştiği yer olarak kabul edilir, yani kutsaldır. Geçmişi altı yüz yıl öncesine dayanan bu gelenek her yıl on beş Mayıs'ta başlayıp yirmi beş Mayıs'ta sona eriyor. Festivale katılanlar birbirlerini kamçılarla dövüyorlar. Tabi bu kamçılar festivalden bir gece önce halat ve bezden hazırlanıyor. Etkinliğe yalnızca erkekler katılabiliyor. Genç erkeklerin günlük kıyafetleriyle katıldıkları bu festivali bölgenin ileri gelenleri de izliyor. Hakemler kamçılarla birbirine vuran oyuncuları aşırıya kaçmaları halinde durduruyor. Oyunda bir yenen ya da yenilen bulunmuyor. Dolayısıyla yorulan sırasını diğerine bırakıyor. Bu festivalin aslında bir hasat müjdecisi olduğu düşünülüyor. Bu ritüel Yahya peygamberin Hazreti İsa'yı Şeria nehrinde yıkadığı ve vaftiz ettiği gün olarak kutlanıyor. Her yıl on dört Ocak'ta Antakya'daki Hristiyan Araplar, Arap Aleviler ve Ermeniler tarafından kutlanan bu bayramda herkes yıkanmak için ırmaklara ve pınarlara gidiyor. Kıddes, Nusayriler için yaratılış günü anlamına geliyor. Zira o gün Firavun'un zulmünün bittiğine inanılıyor. Bu inanca göre on dört Ocak'tan beş gün sonra insan yaratılıyor. Allah insanı on dokuz Ocak'ta kutsuyor. Dualara reyhan, zeytin ağaçları, kuşlar, toprak ve bütün tabiat eşlik ediyor. Bu nedenle Nusayriler zeytin ve reyhan ağaçlarını kutsal sayıyorlar. Çocuklar doğduktan sonra önce tuzlanıyor. Ardından zeytin ve reyhan yapraklarıyla dolu bir suda zeytinyağı eşliğinde yıkanıyorlar. Bu sayede çocukların kokmayacağına inanılıyor. Hatta bu işleme reyhanlama adı veriliyor. Bu özel zaman diliminde evler temizlenir, yemekler yapılır, özel sularla saçlar taranır, çocuklara harçlık verilir, hatta bayramlaşılır ve mezarlık ziyaretleri gerçekleştirilir. Nişanlı kızların ve erkeklerin aileleri karşı tarafa bir sürü hediye takdim eder.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de en ilginç bulduğunuz ritüeli ve listemizde bulunmayan bir ritüeli yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.